Evet, on altıncı deneme soru bir. Burada Mustafa Kemal'in okul hayatıyla ilgili bilgiler verilmiş. Verilen ifadelere göre Mustafa Kemal ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Manastır Askeri İdadisi'nde Fransızca'da geriydim. Öğretmen benimle çok ilgilenmiyor. Sadece bana uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarılar çok gücüme gitti. İlk evin zamanında çözüm aradım. iki üç ay gizlice Frerler okulun özel sınıfına gittim. Böylece okulundakinden daha fazla Fransızca öğrendim. Edebiyattan fazla ilgim yoktu. Ömer Naci bizim sınıfa gelmişti. Benden okuyacak kitap istedi. Bütün kitaplarımı gösterdim. Hiçbirini beğenmedi. Kitaplarımı beğenmemesi gücüme gitti. Şiir ve edebiyat diye bir şey olduğunu o zaman öğrendim. Şiir ve edebiyatla ilgilenmeye başladım. Şimdi burada e, Fransızca'da geri, e, geri Mustafa Kemal ne yapıyor? Gidip özel bir sınıfa kaydını yapıyor. Fransızca'da ilerliyor. Problem çözme becerisinin geliştiğini gösteriyor arkadaşlar. Çünkü Fransızca'da geri olması onun için bir problem. Bu problemi çözüyor. Problem çözme becerisi gelişmiştir. iki ay, üç ay boyunca sürekli çalışması, özel bir sınıfa gitmesi, e, mücadele etmesi, çalışkan bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Ama okul yıllarında komuta tecrübesi kazanmıştır söz konusu değildir arkadaşlar. Çünkü e, okul yıllarında komuta tecrübesi demek ordu yönetmektir. Ya da direkt e, cephede savaşmasıdır. Burada da vurgulanmadığı için üçüncü öncül yanlış, bir ve ikinci öncül e, doğrudur. Bunun için B seçeneği sorumuzu doğru cevaptır. Evet, ikinci sorumuz deneme on altı. Şimdi burada e, Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etti. Yeni, yeni hükümet Ali Rıza Paşa tarafından kuruldu. Sadrazam Ali Rıza Paşa'nın milli mücadele hareketine ılımlı yaklaşması Anadolu ile İstanbul arasında gerginliğin azalmasına ve iletişimin yeniden başlamasına zemin hazırladı diyor. Ee, sonunda taraflar arasında doğrudan bir görüşme yapılmasına karar verildi. İki taraf arasında Amasya görüşmeleri yapıldı. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal'in katıldığı görüşmelerde Osmanlı hükümetinin Bahriye Nazırı Salih Paşa temsil etti. Görüşmeler sonunda Amasya Protokolleri adı verilen belge imzalandı. Alınan kararlardan yalnızca e, Mebusan Meclisi'nin açılması İstanbul Hükümeti tarafından onaylandı. Şimdi burada e, İstanbul Hükümeti ile arasında protokol imzalanıyor. Temsil heyeti ile İstanbul Hükümeti arasında. İstanbul Hükümeti temsil heyetinin hukuki varlığını resmen tanımıştır ifadesi doğrudur. Hem muhatap oluyor hem antlaşma imzalıyor. Dolayısıyla D seçeneğimiz doğru. İstanbul Hükümeti temsil heyeti uzlaşma yoluna gitmiştir. Yani anlaşmışlar, konuşmuşlar, görüşmüşler. Doğrudur. Temsil heyetinin varlığı güç kazanmıştır. Tabii ki de Damat Ferit Paşa hükümetini istifa ettiriyorsun. Yeni bir hükümet kuruluyor. Onlar seni tanımak zorunda kalıyor. Bu da temsil heyetinin varlığını güçlendiriyor. Ama temsil heyeti İstanbul Hükümeti tüm isteklerini kabul ettirmiştir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Zaten sadece Mebusan Meclisi'nin açılması İstanbul Hükümeti tarafından onaylanıyor. Bunun için sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Evet, üçüncü soru yapılan seçimlerden sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Hacı Bayram Camisi'nde kılınan cuma namazının ardından dualar eşliğinde Büyük Millet Meclisi açıldı. Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na seçildi. Mustafa Kemal yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide aşağıdaki önergeyi meclise sundu. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur demiş. Tabii e, Büyük Millet Meclisi neyin temsilcisi? Halk iradesinin, yani ulusal egemenliğin birinci maddeyle ulusal egemenlik ilkesi benimsenmiştir ifadesini e, söyleyebiliriz. Meclis yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplar. Bu güçler birliği ilkesiyle ilgili olduğu için B seçeneğimiz doğrudur. Padişah ve halife baskıdan e, kurtulduktan sonra meclisin kararına göre yerini alır. Hükümet kurmak gereğidir. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak doğru değildir. Burada bağımsız karar alma durumu söz konusudur. E, tabi burada diğer taraftan meclisin yürütme yetkilerini yerine getirmesi meclis hükümeti sisteminde uygulandığını kanıtıdır. Saltanat makamının varlığı resmen varlığını resmen sona erdirmiştir. Ee, Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla sona ermemiş saltanat makamının varlığı resmen. Resmen bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılmasıyla sona eriyor. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü sorumuz Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar çıkıyor. Ayaklanmaları bastırmak için çeşitli önlemler alıyor. Buna göre Büyük Millet Meclisi ayaklanma bastırmak için yöntemlerden hangilerini kullandığı söylenebilir. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarması, yasama gücünü kullanma. Ee, diğer taraftan Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye birçok müftü tarafından milli mücadele destekleyen fetvalar yayınlatma. Bu dini bir belgedir. E, dini belgelerden yararlanma doğrudur. Yasama gücünü zaten söyledik. E, tabi diğer taraftan isyancılar e, İstiklal Mahkeme kurularak ayaklanma bu mahkemede cezalandırıldı. Yargı gücünü devreye alıyor. Yani bu da demek oluyor ki iki, üç ve dördüncü öncüllerimiz doğru. Tabi isyancılar üzerine Kuvayi Milliye birlikleri göndererek isyanlar bastırmak için bu da askeri bir yöntemdir. Ee, diğer taraftan burada uluslararası destek, yani başka bir ülkeden destek alıyor muyuz? Hayır, söz konusu değil. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış, iki, üç ve dört doğru olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevaptır. Buna göre Sevr Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Sorumuzda siyasi, ekonomik ve hukuki sınırlamalar içermektedir diyor. Şimdi Mustafa Kemal de siyasal bağımsızlığımızı, adli, ekonomik ve mali hayatımızı yok etmeye ve sonucunda yaşam hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelmiş ve Sevr Antlaşması bizce yoktur. Bak burada Sevr Antlaşması'nın e, siyasi, ekonomik, hukuki sınırlamalar içer, içerdiğini söyleyebiliriz. E, tabi diğer taraftan Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için geçersiz bir antlaşmadır. Tabii ki de e, niye? Çünkü Osmanlı Anayasası'na göre, kanun esasıya göre bir e, uluslararası bir antlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için meclis tarafından onaylanması gerekmekte. Oysa ki Sevr Antlaşması fiilen iş başında olmayan Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamıştır. Onun için ölü doğan bir antlaşmadır. Dolayısıyla C seçeneği doğrudur. Mustafa Kemal Antlaşmaya karşı bağımsızcı bir tutum sergilemiştir. Doğru. Sevr Antlaşması bizce yoktur. Yani kabul etmeyip bağımsızcı bir tutum sergiliyor.
Ve D seçeneğimiz de doğru oluyor. Tabi burada Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyan kararlar barındırmaktadır ifadesi yanlıştır. Türkleri yok etme, toprak alma gibi ifadeler içeriyor. Sevr Antlaşması'nda olumlu bir şey yok zaten. Osmanlı'yı parçalamaya yönelik bir antlaşma olduğu için B seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevaptır. Evet, altıncı sorumuz, buna göre aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Kütahya Eskişehir Muharebelerinde Türk sonra başkomutanlığına getirilen Mustafa Kemal Paşa meclisten aldığı yetkileri kullanıp harekete geçti ve Tekalif-i Milli adında emirler yayınladı. Bu emirler doğrultusunda halktan yardım istedi. E, Türk halkı da elinde bulunan tüm gereçleri kurulan komisyonlara teslim etti. Buna göre ordunun ihtiyaçları giderilmek istenmiş. Tabii ki de burada ordunun işine yarayacak ürünler isteniyor. B seçeneği doğru. Türk halkı elindeki bütün gereçleri kurulan komisyonlara teslim ettiği için bağımsızlık için fedakarlık yaptığını söyleyebiliriz. Mustafa Kemal'in meclisten aldığı yetkiler doğrultusunda Tekalif Milli adı verilen emirler çıkarması yasama gücünü kullandığını gösterir. Ama Türk ordusu taarruz gücüne ulaşmıştır ifadesi yanlıştır. Çünkü ordunun ihtiyaçları giderildikten sonra yine bir Sakarya Savaşı, son savunma savaşı veriyoruz. Ee, Türk ordusu taarruz gücüne büyük taarruzla ulaşıyor. Zaten A seçeneği burada yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevaptır. Yedinci soru, T B M M ile anlaşmayı imzalayan bir diğer devlet de Fransa oldu. Anadolu'nun güneyini işgal etmek için e, gelen ancak büyük bir direnişle karşılaşan Fransızlar Sakarya Zaferi'nden sonra Anadolu'dan ayrılmaya karar verdiler. T B M ile imzaladıkları bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile işgal ettikleri bölgeleri boşalttılar. İlk kez bir İtilaf Devleti'nin T B M ile imzalamış olduğu bu antlaşma kapsamında Hatay Türk topraklarının dışında kaldı. Hatay'ın Türk topraklarının dışında kalması Misak-ı Milli sınırlarından verilen bir tavizdir. Ee, tabii Fransa Güney cephesini işgal etmişti. Fransa'nın işgal ettiği yerleri boşaltması Güney cephesinin kapandığını gösterir. Burada ilk defa e, T B M ile imzaladıkları, burada ne diyor arkadaşlar? İlk kez bir İtilaf Devleti'nin T B M ile imzalamış olduğu bir antlaşma demiş. Bu da Fransa T B M'yi resmen tanıdığını gösterir. Çünkü resmi bir antlaşma var. Dolayısıyla iki, üç ve dördüncü öncülümüz doğru. İtilaf devletleri arasında görüş birliği sağlanmıştır. Hayır. Görüş ayrılığı var. Fransa işgal ettiği yeri boşaltıyor. Diğer devletlerin durumunu metne göre de bilmiyoruz. Dolayısıyla iki, bir ile ilgili bir yorum yapamayız. Birinci öncülümüz yanlış. iki, üç ve dördüncü öncülümüz doğru olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevaptır. Evet, sekizinci sorumuz Cumhuriyet millet iradesini demokrasi yaşam biçimine esas alan bir yönetim şeklidir. Egemenliğin yani söz söyleme, karar verme yetkisinin bir zümreye değil milletin kendisine ait olmasıdır. Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyet rejimi demek demokrasi sistemine devlet şekli demektir. Bu yönetim şeklinde yöneticiler halk tarafından belli bir süre için seçilir. Seçilen bu yöneticiler görevlerini yerine getirirken halkın ihtiyaçlarına ve beklentilerine göre hareket ederler.
Buna göre gelişmelerden hangileri Cumhuriyetçilik ilkesi kapsamında değerlendirilebilir? Saltanatın kaldırılması tabii ki de e, monarşi yönetimi söz son verip halk egemenliği önündeki engellerden birinin kaldırıldığı için saltanatın kaldırılması Cumhuriyetçilik ilkesi kapsamında değerlendirilebilir. Çok parti siyasete geçiş denemelerin yapılması da yine ulusal egemenliği güçlendirdiği için e, Cumhuriyetçilik kapsamında da ama tekke ve zaviyelerin kapatılması laiklik ilkesiyle ilgili olduğu için ilişkilendiremiyoruz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği bir ve üç olacaktır. Dokuzuncu soru, Balkan ülkeleri dostluk ve işbirliğini geliştiren Türkiye aynı gayelere Doğu komşularına ulaşmaya çalıştı. İtalya'nın bin dokuz yüz otuz beşte e, Habeşistan'a saldırması Orta Doğu güvenliğini tehlikeye düşürdü. Bu durum karşısında Türkiye ülke e, ve bölge güvenliğinin sağlanması için bölge ülkeleriyle işbirliğini geliştirmeye çalıştı. Tahran'da bir araya gelen Türkiye, İran, Irak ve Afganistan temsilcileri Sadabat Paktı adıyla bir antlaşma imzaladıkları işbirliğinden çok bir dostluk antlaşması mahiyetinde olan bu pakta üye devletler birbirlerinin sınırlarına saygı gösterme ve birbirlerinin içlerine müdahale etme, etmemeyi taahhüt ettiler. Buna göre Sadabat Paktı'nın imzalanmasında İtalya'nın izlediği yayılmacı politika etkili mi? Etkili, çünkü Habeşistan'a saldırıyor. Üye devletlerin sınırlarını koruma isteği, yani bu saldırganlara karşı sınırlarını koruma istiyorlar. E, Orta Doğu ülkelerinin ekonomik yardıma ihtiyaç duyması söz konusu değildir. Bunun için üçüncü öncül yanlıştır. bir ve ikinci öncül doğru olduğu için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Yani üçüncü öncülle ilgili metinde bir vurgu yok. onuncu sorumuz, buna göre tekke ve zaviyelerin kapatılmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Tekkeler tarikat mensuplarının ibadet ettiği yerler olup bunlar küçüklerine de zaviye deniliyordu. Selçuklular devrinde Anadolu'nun, Osmanlı devrinde ise Rumeli'nin Türkleşmesi ve İslamlaşmasında tekke ve tarikatlar önemli rol oynamış. Tarikatlar Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde İslam dininin birlik ve beraberlik, kardeşlik duygularını halka işlemişler ve toplum devlet arasında uzlaştırıcı bir rol üstlenmişlerdi. Ancak bu kurumlar zamanla birlik ve beraberlik duygusunu zayıflatmaya başladılar. Bu kurumdaki görevliler kendi menfaatleri için halkın dini duygularını istismar eder hale geldiler. Bak, bu da zamanla amaçlarından uzaklaşmalarını, uzaklaştıklarını gösteriyor. Ee, halkın dini duygularını istismar etmeleri, kötüye kullandıklarını gösteriyor. E, hatta milli mücadele yıllarında yabancı ajanlar bazı tekkelere sızmış ve bu tekke yöneticileri üzerinden halkı isyana teşvik etmişlerdi. Cumhuriyetin ilanından sonra da şeyh unvanını kullanan bazı kişiler devlete karşı ayaklanma çıkarmışlardı. Devlete karşı çıkarmak, e, ayaklanma çıkarmaları Cumhuriyet rejimi için bir tehdit haline geldiklerini zaten gösteriyor. Dolayısıyla A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği doğru. Ama burada tekke liderlerin parti kurmak için çalışma yapmaları vurgulanmamıştır. Söz konusu değildir ve tekke ve zaviyelerin kapatılmasının etkili olmadığı için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.